Ayrıca şunu da söyleyeyim, orada mutlak butlan Medeni Kanun'da geçen o kavramı da biraz açıklamak lazım. Kanuna açık aykırılık halleri için söylüyor.
Buyurun.
Bir dernek genel kurulu karar aldı ama karar yeter sayısına aykırı biçimde karar aldı. O zaman diyorsunuz ki siz işte bu karar derneğin feshiyle ilgiliydi. 3'te 2 çoğunlukla alınması gerekiyordu ama basit çoğunlukla aldı. O yüzden de baştan itibaren geçersizdir. Bunun için kullanılan bir hukuk kuralı o. Ya da anayasada açıkça, medeni kanunda açıkça yasakladığı haller var. İşte derneklerin zorunlu organları var. Ortadan kaldıramazsın. Dernek toplandı, o zorunlu organı ortadan kaldırdı. Geçersizdir o, hiç doğmamış olur. Yani bunun için kullanılan bir kavram. Yasanın açık amir hükmüne aykırı olması lazım. Şimdi dönersek eğer bu kararına, 2017'deki mühürsüzlük kararına, yasanın açık hükmü var. Diyor ki zarfında ve pusulasında mühür olmayan oylar geçersizdir. Çok net. Yani bu CHP için mutlak butlan kavramına oturmuyor ama mühürsüz oylar için bir de üstelik oturuyor. <laughs> Yani çünkü yasa yazıyor geçersiz olduğunu. Daha neye bakacağız? Ama dediğim gibi işte seçim yargısı kısa sürede çözülmesi gereken meseleler. Çünkü bu belirsizlikler, geriye doğru ortadan kaldırmalar çok büyük hukuki kargaşaya neden olacağı için buna böyle bir süre tanınmış. Her ne kadar açıkça hukuka aykırı olmuş olsa da biz bugün herhangi bir Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gidip bunu yapamayacağımızı söylüyoruz. Ama bu yolu açarlarsa ilk iş ben gideceğim. Yani bu hükümet sistemi, <laughs> yani ben açarım bir tane hobi olsun diye.
Neye gideceksiniz?
Açıkça o tarih
Ben de eşlik edebilir miyim? Toplu dava olsun hocam.
toplu dava açarız yani, mühürsüz oyları saydınız, 2 milyon olduğu iddia ediliyor. O sonucu da değiştirebilecek nitelikteydi. Bilmiyorum, sakladılarsa tekrar sayalım.
Evet.